Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz ATOMY'DE kariyerler nasıl elde edilir? Kazanç planı özet olarak anlatacağız ve birkaç ürüne değineceğiz. Müsaadenizle hemen ekranımı paylaşmak istiyorum. Evet arkadaşlar. Bugünkü konumuz ATOMY'DE kariyerler nasıl alınır? Kazanç planı. Akabinde ginseng, C vitamini, B kompleks, omega üç, spirulina ve kahvenin kullanımından bahsedeceğiz. Arkadaşlar, şuna emin olabilirsiniz. Atomy şirketi network marketing tarihini yeniden yazıyor.
Tüketiciden girişimciye geçişin her an mümkün olduğu, ister tüketici ister girişimci olarak insanlara sunulmuş bir fırsattan bahsediyoruz. Atomy tüketici ürünleri satın almaya başlar. Burada esas olan şey insanların market alışkanlıklarını değiştirmektir arkadaşlar. BİM'den, A yüz bir'den, Şok'tan, Migros'tan veya herhangi bir marketten, herhangi bir eczaneden alacağınız birçok şeyi buradan alarak market alışkanlıklarını insanları değiştirerek ürünleri kullanmasını sağlamak gerekir. İnsanlar ürünleri alır, kullanır. Ürünleri almaya ve kullanmaya başladıktan sonra memnun kaldıkça insanlara tavsiye ederler. Akabinde bu süre zarfında kazanç planı sayesinde insanlar gelirlerini de arttırmış olurlar arkadaşlar. Yani kazan kazan ilişkisi mevcut. Atomy'de iki kollu biner sistem var arkadaşlar. Buraya çok dikkat lütfen. İki kollu biner sistem var. Burada üyelik ücreti yok, katılım ücreti yok, aylık ücret yok, tavsiye komisyonu yok. Birçok insan bize şunu soruyor. Diyor ki aktiflik olmadan o şirket nasıl ayakta kalıyor? E kalmış. iki bin yirmi iki yılı içerisinde sektörel bazda baktığınız zaman otuz beş yıllık, kırk yıllık, elli yıllık firmaların arasından sıyrılıp onuncu sıra çıkmış arkadaşlar. Demek ki aktiflik olmadan bu iş oluyormuş. Ve üçüncü olarak bilmeniz gereken şey, biner sistem içerisinde kısa kolunuz üç yüz P V'ye ulaşana kadar hiçbir şekilde puanları silinmez. Atomy işinin özellikleri ve güçlü yönlerine gelince, sisteme girdiğiniz andan itibaren arkadaşlar, Atomy olan her ülkede bu işi yapma şansına sahipsiniz. Mesela sisteme girdiniz. Kore, Japonya, Tayvan, Kanada, Singapur, Amerika, Hong Kong sol kolunuzda. Sağ kolunuzda yine Kore'den, Kanada'dan, Tayvan'dan, Kamboçya'dan insanlar ekleyebilirsiniz. Günlük belli bir seviyeye geldiğiniz zaman, belli bir kitle oluştuğunuz zaman arkadaşlar sadece eşleşme gelirinden günde yirmi beş bin sekiz yüz elli dört T L şu anki rakamlarla kazanma şansına sahipsiniz. Atomy online alışveriş platformudur. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Kozmetik ürünlerinden kişisel bakım ürünlerine, ayakkabısına, pantolonuna kadar, yiyecek ürünlerine kadar Güney Kore'de şu an sekiz yüz kalem var. Ülkemizde yüz küsur kalem ürün var arkadaşlar. Buranın bir online alışveriş platformu olduğunu, Türkiye'deki Trendyol gibi, Getir gibi, Hepsiburada gibi bir platform olduğunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Atomy'de diğer şirketlerde olduğu gibi C V, P V ayrımı yoktur arkadaşlar. Sadece P V vardır ve bu P V her ülkede ama her ülkede mevcuttur. Satın alınan ürünlere puan verilerek üyeler için komisyon dağıtım koşulları oluşturulur arkadaşlar.
dört komisyon türü vardır ATOMY'de. Buraya dikkat lütfen. dört komisyon türü. bir genel komisyon, iki master bonus, üç master promosyon ve teşvikler, dört eğitim merkezi komisyonu arkadaşlar. Genel komisyon anlamında baktığınız zaman tüm P V satış P V'sinin yüzde kırk dördü belli oranlarda her hafta kalifiye arasında dağıtılıyor arkadaşlar. Buraya dikkat edin lütfen. sekiz tip temsilci var. Baktığınız zaman satış temsilcisinden başlıyor, temsilci, özel temsilci, bayi, özel distribütör, özel distribütör diye gidiyor ileriye doğru. Çok detaylara takılmayın arkadaşlar. Burada önemli olan şey şu. Bir an önce şahsi olarak evinizin ihtiyaçlarını belirleyerek satış temsilcisi seviyesine, yani üç yüz P'ye ulaşmanız esas olmalı. Ekiplerinize bunu önerebilirsiniz. Hangi Park şunu söylüyor. Bu konuda gönlünüz ferah olsun. Diyor ki başkan, benim ürettiğim kalitedeki bir ürünü hangi ülke olduğu fark etmeksizin benden daha uygun fiyatı vereni bulamayacaksınız. Ben şunu söylüyorum arkadaşlarıma, ekip arkadaşlarıma, aramızda yeni katılan insanlara. Diyorum ki bizim ürünlerimizin fiyatlarını kıyaslarken piyasadaki en kaliteli ürünlerle kıyaslayın arkadaşlar. Benim ürünümü ucuz ürünlerle kıyaslamayın. Gidin markete, eczaneye, eczane rafına, gıda takviyelerine, içeriğine bakın, fiyatlarına bakın ve benim ürünümle karşılaştırın. Sunum sonunda birkaç ürüne değineceğim zaten. Biz en kaliteli ürünü en uygun fiyata sunuyoruz arkadaşlar. İlk komisyon ödemesinin oluşma sürecine gelelim. Arkadaşlar, sisteme girdiniz. Sisteme girdiğiniz andan itibaren şahsi olarak evinizin ihtiyaçlarını, kendinizin ihtiyaçlarını aldığınızda üç yüz puan ulaştınız. Sağ kolunuzda totalde beş kayıt oluşmuş. Sol kolunuzda üç, beş, yedi, dokuz kayıt oluşmuş. Sağ kolunuzda ve sol kolunuzda oluşan puanlar üç yüzde üç yüz eşleştiği andan itibaren sistem size para ödemeye başlar arkadaşlar. Ha, burada bir şey daha değineyim. İlla üç yüz olacak diye bir şey yok. Sisteme girdiğiniz andan itibaren on P V'lik alışveriş yaptığınızda da prim alırsınız ama yukarıdaki bin iki yüz doksan bir T L değil, daha düşük bir rakam alırsınız. Sistem şunu söyler. Sisteme girmek ücretsiz. Doğru. altı ay boyunca hiç alışveriş yapmazsan web sayfan kapanmaz. Ticaretini kurarsın. Ama buradan para kazanma şansına sahip değilsin. altı ay hiç alışveriş yapmazsan altı ay sonra web sayfan silinir. Ama altı ay içerisinde on P V'lik alışveriş yaptığın andan itibaren hem para kazanmaya başlarsın hem de bir yıl boyunca sayfan açık kalır arkadaşlar. Evet, ATOMY'de şirketin toplam satış P V'sinin yüzde yirmisi kariyerlere göre ödenir arkadaşlar. Totalde baktığınızda ATOMY'de yedi kariyer var. Çok detaylarına girmeyeceğim. Zaman zaman vakit buldukça bu videoyu izleyebilirsiniz. Akabinde Atomy web sayfasında sağ üst köşede C H Atomy diye girdiğiniz zaman oradan bunları inceleyebilirsiniz arkadaşlar.
ATOMY'de kariyerlere gelince Celeste Master, Diamond, Sharon Rose, Star, Royal, Crown, Imperial Master mevcut. Şu anda ülkemizde sadece ve sadece iki kişi Royal Master kariyerinde. Daha Crown ve Imperial Master yok. Niye siz olmuyorsunuz arkadaşlar? Celeste Master olmak çok zor değil. Biraz sonra detaya değineceğim. Ama Celeste Master olmak için ne olmak gerekiyor? Şahsi olarak alışverişinizin totalde baktığınız zaman yedi yüz P V olması gerekiyor. Sağ kolunuzda iki bin beş yüz P V'lik bir alışveriş, sol kolunuzda iki bin beş yüz P V bir alışveriş olması gerekiyor. Bizlerin olduğu gibi. Bunu hepiniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Auto Celeste Master ne demek? Auto Celeste Master da bir yılda arkadaşlar on iki kez bu kariyeri tekrar etmek demek. Atomy'de kariyer hesaplamaları her ayın bir ile on beş arasındaki toplam puan, her ayın on altı ile otuz arasındaki ve otuz arasındaki toplam puanla hesaplanır. Yani bu ne demek? Bir yıl içerisinde yirmi dört dönem var arkadaşlar. Diyor ki şirket yirmi dört dönem içerisinde on iki kez bunu tekrar edersen diyor ben senin Auto Celeste Master kariyerini alırım diyor. Bu çok önemli arkadaşlar. Şöyle düşünün ve hayal edin. Her on beş günde bir yirmi iki bin T L hesabınızda. Master promosyon teşviklerine gelelim arkadaşlar. Celeste Master olduğunuz andan itibaren şirket size ödülleri vermeye başlıyor. Bir kereliğe mahsus. Celeste Master kariyerinde bir adet Absolute Selective Cilt Bakım Seti ve bir adet Evening Care Seti hediye ediyor. Diamond Master olduğunuz andan itibaren para ödülleri devreye giriyor. Arkadaşlar ben şunu söylüyorum. Diyorum ki Celeste Master bu işin kapı kilidi. Kapıdan girdiğiniz Celeste Master olduğunuz. Celeste Master olduğunuzda sağınızda ve solunuzda belli bir sayıya ulaşan insanlar var. Bazen haftada bir, bazen üç, bazen e, ayda sekiz, on kez eşleşme alıyorsunuz. Ama Diamond olduğunuzda ekibiniz daha da büyüdüğü için arkadaşlar her ay düzenli bir geliriniz gelmiş oluyor. Diamond olan bir insanın ekibinde çalışan insanlarla beraber aylık ortalama kırk kırk beş bin T L'nin altına gelir düşmez. O yüzden kesinlikle ama kesinlikle ilk hedefiniz Celeste Master, ardından Diamond olsun arkadaşlar. Akabinde peş peşe gelecektir. Zaten Diamond olduğunuz andan itibaren içeridesiniz arkadaşlar. Sonra Sharon Rose Master, Star, Royal, Crown, Imperial'de gidiyor. Arkadaşlar bana söyler misiniz lütfen? Türkiye'de hangi şirkette hangi şirkette promosyon olarak, teşvik olarak bir kişi yirmi üç milyon T L veriliyor? Ben duymadım. Ben bilmiyorum yani. Şu ana kadar bana gelen e, iş tekliflerinde, akabinde diğer şirketlerden gelen işte Forever Living'den, Herbalife'dan, Amway'den gelen arkadaşlarımızda böyle bir şey yok.
Hatta onlar şunu söylüyorlar. Biz Atomy'yi böyle bilmiyorduk. Atomy ilk Türkiye'ye geldiğindeki üç yıl bitti arkadaşlar. dördüncü yıla girdik. Atomy ilk Türkiye'ye geldiğinde maalesef insanlar bu işte aktiflik var. Bu işte paket alma zorunluluğu var diyerekten zorlanmış. Yanlış yapılmış. Birçok insan vazgeçmiş. Böyle bir şey yok. ATOMY'de aktiflik yok. ATOMY'de paket alma zorunluluğu yok arkadaşlar. Bu bir sistem. Bu bir e-ticaret platformu. Doğru kurgulamak gerekiyor. İnsanların market alışkanlıklarını buraya aktarmamız gerekiyor. Şirket başarıyı zaten ödüllendiriyor. Hangi şirket Crown Master'a gelmiş sekiz milyon T L ödül verir arkadaşlar bu ülkede? Bilen varsa lütfen video izledikten sonra yazsın arkadaşlar. Celeste Master oldunuz. Şahsi puanınız yedi yüz. Sağınızda iki buçuk milyon P V. Solunuzda iki buçuk milyon P V. Ki bunlara milyon diye burada yazıyor ama takılmayın. Güney Kore'de sıfırlar fazla olduğu için biz onlara iki bin beş yüz iki bin beş yüz diyoruz arkadaşlar. Şahsi P V'de yedi yüz P V. Sıfırlar fazla olduğu için öyle. Sisteme girdiğiniz andan itibaren Celeste Master'da promosyonlar başlıyor. Selective Cilt bakım seti, Evening Care bakım seti. Diamond Master oldunuz. Diamond ne demek? Sağınızda iki Celeste Master, solunuzda iki Celeste Master'la beraber şirket bu sefer para ödülünü iki lira açıyor. Bu iki bakım setiyle beraber size yirmi iki bin lira para ödülü veriyor. Akabinde Sharon Rose Master. Sharon Rose Master'da da arkadaşlar kırk dört bin T L nakit artı iki kişilik yurt dışı tatil paketi size sunuyor. Devam edelim. Star Master'da da dikkat. Bir öncekinde ne kadardı? kırk dört bin T L'ydi. Bir üst kariyer çıktığında Star Master kariyerinde arkadaşlar dikkat ver buraya iki yüz yirmi bine çıktı rakam. Artı dört kişilik seyahat paketi. Royal Master. Ülkemizde sadece iki kişi var şu anda. Royal Master çıktığınız andan itibaren arkadaşlar bir kereliğe mahsus bir milyon yüz otuz beş bin yüz on bir T L nakit para artı dört kişilik tatil paketi artı otuz sekiz bin liralık kredi kartı artı artı araç kiralama ücreti size veriyor. Şirket devamına geliyoruz. Evet. Gittikçe işte artıyor. Crown Master ülkemizde şu anda yok. sekiz milyon T L nakit para, seyahat paketi, lüks bir araç ve yüz on bin lira kredi kartı. Burada önemli olan şey şu arkadaşlar. Hangi Park Başkanı Türkiye'ye geldi şunu söylemişti. Demişti ki kredi kartlarını kullanmıyorsunuz değil mi? Kredi kartlarını elbette kullanacaksınız. Ama bunu diğer şirketlerde olduğu gibi, insanları bıktıran sistemlerde olduğu gibi insanlara zorla paket aldırmayacaksınız arkadaşlar. İnsanlar sadece ihtiyaçlarını alacaklar. Şirket sisteme girdiğiniz andan itibaren bütün sistemi takip ediyor. Borsa gibi iniyorsunuz, çıkıyorsunuz, iniyorsunuz, çıkıyorsunuz, iniyorsunuz, çıkıyorsunuz ve bir anda çıkıyorsunuz insanlar paketleri. Bu etik değil.
Burada ürün almak zorunda değil arkadaşlar. Burada önemli olan şey ister kişisel, e, ister girişimci olsun, ister tüketici olsun, sistem içerisinde girdiği zaman insanların doğal olarak kendi alışverişlerini yapmaları ve ürün tavsiye etmeleri. İvmeniz düzenli olsun arkadaşlar. Borsa gibi sürekli çıksın, dalgalanmasın. Siz bunu düzenli, doğru ve etik yaptığınız sürece ekibinizi durdurma şansına sahip değilsiniz. Ekibiniz sürekli büyüyecektir. O yüzden buradaki kredi kartındaki mevcut durum sürekli olarak kariyerinizi tekrar etmesi demektir. Imperial Master. İnşallah Rabbim bize nasip eder. Imperial Master olduğunuz andan itibaren bu ne demek? Sağınızdaki Crown Master, solunuzdaki Crown Master olması demek. yirmi üç, yirmi üç milyon dokuz yüz otuz altı bin beş yüz yirmi T L nakit var arkadaşlar. Seyahat paketi, kişisel asistanlı bir ofis, kredi kartı iki yüz yirmi T L, şoför olan lüks bir araç veriyor şirket size. Yok arkadaşlar, böyle bir şirket şu anda Türkiye'de yok. Olsun hep beraber gidelim. Olmadığını adımız gibi hepiniz hep birlikte. Promosyon giderleri. Buna çok fazla değinmeyeceğim. Ama bilmeniz gereken şey şu. Etik olarak kariyerleriniz korunduğu sürece şirket bunları ödemeye devam edeceksiniz arkadaşlar. Nakit promosyon toplamına baktığınız zaman Diamond Master'dan başlayarak Imperial Master'a kadar arkadaşlar bir kişinin almış olduğu toplam promosyon şu an şartlar dahilinde bugün on sekiz Ağustos iki bin yirmi dört otuz üç milyon dört yüz otuz altı bin yüz seksen yedi T L. İnşallah Rabbim hepsini nasip eder. Belki bir sene sonra, belki iki sene sonra en üst karaya çıktığımız zaman bu rakam sizce elli milyon T L mi olur, yüz milyon T L mi olur? Bir de değinmek istediğim bir konu var. Eğitim merkezi komisyonu. Arkadaşlar sisteme girdiği, girdiğiniz andan itibaren ilk üyelik sürecinde şirket size eğitim merkezini sorar. Eğitim merkezi neresi olsun der. Eğitim merkezi başkanına verilen komisyon toplam P V'nin yüzde altısı değerindedir. Her ayın yedisi ile yirmi ikisinde ilgili merkeze ödenir arkadaşlar. Peki başarılı olmak için ne yapmak gerekiyor? Arkadaşlar dört süreç var burada. Dikkat etmeniz gereken dört süreç. Bir, eğitim merkezi kullanın arkadaşlar. İki, online seminerleri kullanın. Üç, Success, Success Akademileri kullanın. Dört, günlük seminerleri kullanın arkadaşlar. Bunları yaptığınız sürece başarılı olursunuz. Bunları yapmadığınız sürece ne olur? Hiçbir şey olmaz. Olduğunuz yerde sayarsınız. Bir müddet sonra bıkarsınız ve işi bırakırsınız. Son olarak birkaç ürüne değinmek istiyorum. Bu ürünlerle alakalı nasıl kullanılması gerektiğinden size bahsedeceğim. Artı ürünlerin biraz içeriklerine gireceğim. Çok da içeriğine gelmeyeceğim. Ee, hangi ürünlerden bahsedeceğiz? Ginseng, C vitamini, B kompleks, omega üç, spirulina, kahveler ve diş macunu arkadaşlar. Arkadaşlar şirketimizde Satışa sunduğumuz ginseng kırmızı Kore ginsengi arkadaşlar. Dünyadaki en kaliteli ginseng budur. Araştırmışsınızdır muhakkak. yüzde yüz kırmızı Kore ginsengi arkadaşlar. İçerisinde altmış adet var. Nasıl kullanacaksınız? Sabah kalktınız, aç karnına ağzınıza saçı şeklinde açıyorsunuz, döküyorsunuz ve üstüne bir bardak, iki bardak su içiyorsunuz arkadaşlar. Tadı biraz acıdır. Ön bilgisini vermiş olayım. Akabinde C vitamini arkadaşlar. C vitamini herkesin ihtiyacı var bu arada. Bunu unutmayın hiçbir zaman. Atomy'nin C vitamini içerisinde yedi çeşit renkli gıda var arkadaşlar. yedi çeşit renkli gıda var. doksan saşe var. Piyasada araştırdığımız birçok C vitamini içerisi bu kadar zengin değil ve fiyatı daha pahalı arkadaşlar. üç aylık kullanımdır bu. Lütfen sizden ricam Atomy'nin C vitamini ile piyasadaki en kaliteli bildiğiniz eczane raflarını süsleyen C vitamini alın, içeriğine bakın ve fiyatına bakın. Unutmadan arkadaşlar bir şey daha. Atomy'nin C vitamini içerisinde kolajen de vardır arkadaşlar. Zaman zaman duymuşsunuzdur. İşte benim B altım eksikmiş, benim B on ikim eksikmiş, doktor bana B vitamini yazdı, şunu yazdı, bunu yazdı vesaire. Arkadaşlar biz doktor değiliz. Bunlar da gıda takviyesi. Ama Atomy'nin gıda takviyelerinin içerisindeki B vitamininde, buraya dikkat arkadaşlar, totalde sekiz çeşit B vitamini mevcut. İlginç değil mi? Sadece B altı değil, sadece B on iki değil. sekiz çeşit arkadaşlar. Ve doksan kapsül var içerisinde. üç ay boyunca bunu düzenli olarak kullanabilirsiniz. Yine aynı şekilde bütün gıda takviyeleri aynı şeydir. Sabah kalktığınızda aç karnına içebilirsiniz arkadaşlar. Veya akşam yatarken içebilirsiniz. Omega üç. Aklınıza balık yağı geldi değil mi? Hayır, balık yağı değil. Alglerden üretilen vejeteryan, kapsül de dahil olmak üzere vejeteryan olan, bitkisel olan bir omega üçten bahsediyoruz. Bitkisel omega üç arkadaşlar. İçerisinde yüz yirmi kapsül var. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz, kullandırabilirsiniz. Spirulina. Spirulina faydalarını burada teker teker bilmeye gerek yok. YouTube'a yazdığınız zaman veya Google'a yazdığınız zaman, Google amcaya yazdığınız zaman size spirulina faydalarını teker teker anlatacaktır sistem. Ama şunu bilin. Atomy'deki spirulina piyasadaki spirulina çok çok daha kalitelidir. Fiyatı çok çok daha uygundur ve dört aylık kullanım sunar size arkadaşlar.
Gelelim kahvelere. ATOMY'de şu an itibariyle iki kahvemiz mevcut. Birisi Arabica Black Coffee, diğeri üçü bir arada kahve. Üçü bir arada kahvenin içimi biraz daha yumuşaktır. Black Coffee oldukça serttir ki filtre kahve sevenlere özellikle önerilir. Arkadaşlar fiyatları piyasadaki en kaliteli kahvelerden çok daha uygundur. Merak etmeyin. Gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Aynı zamanda yağ yakıcı özelliği vardır. Black Coffee'nin bilginiz olsun. Birkaç gün önce markete gittiğimde bir şey dikkatimi çekti arkadaşlar. Fiyat kıyaslamasına şu ana kadar hiç girmedim farkındaysanız. Ama burada özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. Piyasada en kaliteli diye bildiğiniz bir markanın raf fiyatı arkadaşlar. iki yüz yirmi dokuz nokta doksan. En üst solda ortaya bakın. Kaç miligram? yetmiş beş miligram. ATOMY'ye bakın sağ tarafa. Arkadaşlar plak temizleme etkisi, tartar oluşumunu engelliyor, çürük oluşumunu engelliyor, ağız kokusunu gideriyor, propolis içeriyor. Arkadaşlar iki yüz gramın iki yüz gram e, bu e, diş macunu İnsan söylerken bile heyecanlanıyor. yetmiş beş miligram iki yüz yirmi dokuz T L, iki yüz gram diş macunu doksan dokuz T L. Kullanmak istemez misiniz bunu? İnsanlar bunu kullanmak istemez mi? Niye sürekli fazla para versinler? İnsanlar şu anda bir liranın iki liranın hesabını yapıyor arkadaşlar. İşimizi insanlara anlatırken heyecanınızı hiçbir zaman eksik etmeyin. Doğru anlatın işinizi. En kaliteli ürünler en uygun fiyatı diyoruz. Bunu paylaşmak çok zor değil arkadaşlar. Ne demişti başkan? Benim ürettiğim kalitedeki bir ürünü hangi ülke olduğu fark etmeksizin benden daha uygun fiyatı veremayacaksınız. Arkadaşlar gönül rahatlığıyla sahaya çıkın ve işinizi paylaşın. Çantanızda ürün eksik etmeyin arkadaşlar. Şirket ürün arkasında ama siz ne kadar ürün arkasındasınız? Siz ne kadar bu işi istiyorsunuz? Siz ne kadar özgürlüğünüze meraklısınız? Siz ne kadar eşinizi, çoluğunu, çocuğunu seviyorsunuz? Her şey sizle başlıyor arkadaşlar. İster tüketici, ister girişimci. Arkadaşlar bol bol kayıt yapmanız gerekiyor. Önemli olan şey borsa gibi sürekli inen çıkan değil, önemli olan şey sürekli büyüyen ve alışveriş yapan bir ekip ulaşmak. İster tüketici, ister girişimci. İnsanları ayırmayın hiçbir zaman. Esas hedef insanların market alışverişini buraya taşımak demiştik. Evet doğru. Kariyer elbette gelecek. Ama önceliğimiz istikrarlı bir büyüme. Anlık alışverişler ile ekibi büyütmek veya ürün stoğu yapmak mantıklı değil. Tanıdığımız insanlar var. Forever Living'de ve bazı şirketlerde. Kariyerde kalması için ürün çekmesi gerekiyor. Evinin balkonu ürün dolmuş. Burada öyle bir şey yok. Şirket anlık büyümeleri çok sıkı bir şekilde takip ediyor arkadaşlar. Bunu yapanlar ciddi manada uyarıyor. İşinizi paylaşmaktan, ürün tavsiye etmekten siz çekinmeyin. Toplantıları, seminerleri kullanın. Üçüncü insanın gücünü kullanın arkadaşlar. Bugün dinlediğim Koreli bir lider ne diyor biliyor musunuz? Hedefiniz diyor, En az otuz tüketici olsun diyor iki ayda. iki ayda otuz tüketiciye ulaşın. Kaçınız insanların buradan alışveriş yapmasını öneriyorsunuz? Birçoğunuz önermiyorsunuz. Gelsin alışverişini buradan yapsın insanlar. O her altmış günde bir yeni otuz tüketiciden bahsediyor. Siz bunu ayda taşıyın bakın ne oluyor ondan sonra. Var mı böyle bir hedefiniz? Ürünlerin kalite olduğunu söylüyoruz. Uygun fiyatlı olduğunu söylüyoruz. Alın bilgilerini sisteme dahil edin. Ürün fiyat kıyaslaması yapanlara da şunu söyleyin arkadaşlar. Lütfen senden ricam beni ucuz ürünlerle kıyaslama. Piyasada bildiğin en kaliteli ürünü al. Benim ürünümü onunla kıyasla. Hem fiyatını kıyasla hem içeriğini kıyasla. Arkadaşlar dinlediğim Güney Kore lider çok enteresan bir şey daha söyledi. Bizim her zaman söylediğimiz şey. Hala ekipleriniz içerisinde ekiplerinizin belki yüzde doksanı işin detayına girmeye çalışıyor. İşi anlatmaya çalışıyor. Anlatmayın arkadaşlar. Anlattırmayın. Sponsorunuzu kullanın. Üçüncü kişinin gücünü kullanın diyor bu lider. Demek ki tecrübe edilmiş. Kopyalamaya özendirin insanları. İnsanları sürekli kayıt yapmaya özendirin arkadaşlar. Sponsorunuz bile birlikte hareket edin. Toplantıları, seminerleri bol bol kullanın. Bol bol sayfanıza girip sayfanızı incelemeye çalışın. Sayfanızı öğrenmeye çalışın arkadaşlar. Unutmayın. Bu iş hepimizin son işi olacak. Ciddi manada bizi özgürlüğe taşıyacak en kolay, en basit iş şu anda bu. Ben bunu gönül rahatlığıyla söylüyorum. Siz de buna kalben inanın, yola çıkın ve başlayın arkadaşlar. Ben başarabileceğine inanıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla. Görüşmek üzere arkadaşlar.